Geldik part 3'e. Ay burada. Oo, bu Atlas'ın olur. Bu da benim olur. Çok güzel. Benimle uyumlu. O da onunla uyumlu.
Damla.
Ne?
Hadi yatıyorsun artık.
Tamam, sütümü arıyorum.
Hadi artık.
Oo. Çorap buldum. Gözlük. Resmen kaçak yaşıyorum ya. Şöyle bir şeyler buldum.
Ay kafam kaşınıyor çok.
Çok güzel. Çok güzel. Bu ne? Ben bunları yarın da kullanırım. O kadar güzel ki. Atlaş.
Damla yatar mısın? Hayır.
Tamam.
Hadi gözlerin mosmor.
Atlaş.
Hayır. Şu sütü hemen iç.
Çok güzel.
Şu sütü hemen iç.
Tamam. Tamam.
Bırak şunu, kapat artık. Ekrana bakmaktan gözlerim mosmor oldu ya. Kapat şunu.
Part 4 yarın.
Kapat.